Bu dönemde tabii biliyorsunuz ki e, federasyonun verdiği destek var. Aynı zamanda da sponsorlarımız var. Burada e, hasreten ben Mehmet Bey'e çok ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü o dönemde ben kendisine gittiğimde, ziyaret ettiğimizde, e, talep ettiğimizde hiç ikiletmedi. Hiç herhangi bir şart da sunmadı ve direkt e, bize ulaşım sponsoru oldu. Bu kulüpler de e, kişilere bağlı değil, bu kulüpler de yine desteklerle ancak devam edebilir. Başka türlü yürümesine imkan yok. Öncelikle bizim hedefimiz altyapımızı kurmak, altyapı için e, tesislerimizi oluşturmak ve ondan sonrasında altyapıdan basketbolcu yetiştirmek olacaktır. Bu konuda devletimizin bize desteği tam olacaktır.
Tabii ki arkadaşlar bir firma için çalıştığı bölgeye, <clears throat> kendi insanına, gençliğe yatırım yapmak e, bence olabilecek en büyük kazanç. Hani siz burada yapacağınız yatırımları kendi ailenize, sülalenize, akrabanıza da harcayabilirsiniz. Çocuklarınıza miras da bırakabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, bir takım başka işler de yapabilirsiniz. Ama en e, verimli olan, en hayırlı olan, en güzel olan o bölgenin insanına, e, herhangi bir ayrım gözetmeksizin sporcusuna ve her kademede sporcusuna, okullarına ki biz bunu yapmaya çalışıyoruz ve o bölgenin e, insanına bunu hissettirmek, hissettirmek bu firmanın bizim Negmar olarak e, Yalova'ya gerçekten bir gönül bağımız var. <clears throat> Bunun açıkçası Sayın Vekilim çok sebebini de bilmiyorum. Hani niye Kocaeli'ne, Gebze'ye değil de Yalovalı olduk? Hani iki tarafta bizim limanımız var. İşte bir e, deniz hattı iki yerden, iki limandan oluşur. E, ama kendimizi hakikaten Yalovalı hissediyoruz. İnşallah Gebze ve Kocaeli duymaz bunu. E, o nedenle Yalova'da olan her şeyin, yapılacak her hayırlı çalışmanın içinde olalım istiyoruz. Biz karınca kararınca e, burs olarak, eğitim olarak, spora destek olarak elimizden gelen yapabileceğimiz, hani kendi gücümüz ölçüsünde e, katkı vermeye çalışıyoruz.
Evet, imzalarımız atılıyor.
Allah mahcup etmesin. İnşallah şampiyonluğunu da görürüz. Semt yetmiş yedi Yalova. Ha? Bu sene de olabilir. Niye olmasın?
Yalnız bu formayı giymek gerekmiyor muydu ya?
<laughs> Onu giyeceğini ayrıca verecek.
Ha? Şampiyon sen
Sayın Baş, As Başkanımızın Yalova Spor Semt yetmiş yedi forması hediyesi Negmar Yönetim Kurulu Başkanımıza.
Efendim bir de böyle bakabilir miyiz?
Sayın Valim.